Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berleus. Bugün sizlerle birlikte MineCuby sunucusunun tanıtımını yapacağım. Açıklama kısmında MineCuby'nin bütün bilgilerini bulabilirsiniz. 3 oyun modlu bir sunucu. Bunların da diğer videolarda diğerlerinde tanıtımını yapacağım. Towny sunucusunu ilk başta tanıtmaya karar verdik. Sunucu yeni bir sunucu. Bugün açıldı arkadaşlar. 1 saat, 2 saat önce size göre. Yok, dün açılmış oluyor size göre. Biraz kafayı karıştırdık. Towny'deyiz. Sunucu 11 görüyor. Towny'de tabi. Diğer oyun modlarında 40 belki 50 görüyordur. Burada kasaba istediklerini görüyoruz. Kasaba ismi, kasaba alanı, kasaba parası, kasaba üyeleri, ulus ismi, arkadaş sayısı ve kasaba aktifleri var. O güzel. Tıkla var. Nasıl tıklıyoruz? Şöyle göz önce bir tıkla var. Ama ben tıklayamadım. Neyse, şurada spamda burada doğuyoruz. Burada ihaleler var. Umut 54 falan, onlar ihale koymuş. Burada arkadaşlar Discord yazarak Discord sunucularına gidebiliyorsunuz. Zaten açıklama kısmında da var her bütün bilgilere. Bilgi var arkadaşlar burada. Dünyayı nasıl ışınlanabilirim? Slash kaptan yazarak kese koy. Aynı Towny arkadaşlar. Çok güzel sistemleri de var tabii ki. Bayağı iyi. Sunucu hakkında sunucu zorluk seviyesi orta. VIP alırsanız daha iyi olur diyor. Mesela sitemizi ziyaret edebilirsiniz diyor. Kesinlikle alın. Öneririm. Önceki sayfa diyor. Menü yazalım. Yetenekler, bilgi, sıralama, teslimat, sırt çantası, VIP. VIP bilgi bir bakalım. Fiyatlar nasıl durumda? Fiyatlar yazmıyor, satın almak için yazıyor. Ama fiyatları iyidir bence. Yani almanızı öneririm. Yetenekler var. Akrobasi, okçuluk falan, madencilik, tamir, balta, ne bu? Eritme. Güzel. Parçalama, odunculuk, yumruk, balıkçılık. Ben bu arada 1.18.1 ile girdim. Yok, 2 ile girdim. Kitler var. Oyuncu kiti. Yemek fidan. Aldım. Dur slash kit yazalım. Kitlere bakalım bir de. Oyuncu kiti. Oyuncu kiti bu şekilde. Fidan kiti. Tekrar denemek için fidan kiti verildi. Rütbe kitleri. Bu arada YouTuber kit yok mu ya? Bir YouTuber kit ekleselerdi. YouTuber'ız arkadaşlar burada da. Burada da oynayacağız zaten. Yani sunucu bayağı iyi bir sunucu. Bu arada biraz ses açalım. Ya böyle bakalım gidelim. Selam dostum, ben Kumi Might. Sunucu ilk geliş tarihinde never join it. Bugünü asla unutmayacağız. Evet. Parkur. Shine. Güzel. Şöyle tıklayalım. Oo. Bayağı iyiymiş. Dur. Yapacağız ya, bekle. Tak. Tak tak. Bu arada no.
Heh. Ses fullleyelim şöyle. Bayağı iyi. Parkur bayağı iyi arkadaşlar. Şöyle bir taktiği aşağı atlayalım. Burada da parkur şampiyonu 71. Bunu da geçeceğiz. Geçeceğiz. Geçelim mi? Geçeceğiz, bekleyin. Teslimat var arkadaşlar burada. Sunucu bayağı sardı. Yani o sunucuda böyle şey var. Geçme, hırs var. Çiftlik eşyaları, maden eşyaları. Teslimatta 3 tane var. Günlük ödüller var. Oo, işte. Beklediğim şeylerden biri bu. Çok güzel bir yani tekstür. Şöyle bir zaten şeyleri var. İhale, açık arttırmalar, teklifleri yöntemi. Bakın ne koymuşlar? Taş maş koymuşlar. Menü. Ben menüye bakmıştık. Kaptan. Orman ve Nether'a gidebiliyoruz. Bilgiye baktık buradan. Pas var. Standart pas, epic pas. Epic pası biletten alıyoruz. Standart pas da bize zaten şey oluyor. 259 odun kırarsak birinci adımı geçiyormuşuz. Rütbeler böyle böyle gözüküyor. Bayağı iyiymiş. Yetenekler böyle. Hemen bir gidelim bakalım neler var. Şans kasasında hemen açacağız. Hadi bakalım. Işınlanalım. Güzel. Slash map var mı bu arada? Var. Çok iyi. Genel herhalde dünya haritasıdır yani gerçek haritada. Pinya Partisi. Gidelim bakalım Pinya Partisi'ne. Pinya Partisi buradaymış. 73 oy vermişler. Güzel. Bu da şans bloğu, güzel. Zindanın içerisinde madenleri kırarak zindan koyun. Zindan hakkında zindan girişi. Evet, yeterli biletin yok diyor. Bilet lazım. Kubi yıkıcı. Anahtarlar, eşya koyun, kılıç koyun, yay koyun, gelişmiş sandıklar. Bunları takas yapabiliyormuşuz. Dilek kuyusu. Evet. Dilek kağıdını atarak dilek tutabilirsin diyor. Evet, buradan da dilek tutabiliyoruz. Güzel. Hoşuma gitti. Akdede. Glitch'e benziyor. <laughs> Bir adet şeker kazandı. Ne diyor? Günler pazartesi, çarşamba, cuma. Ha, pazartesi, çarşamba, cuma'da gelirseniz buraya size şey veriyor. Şeker. Akdede. Evet, buraya gitmiştik. Burada yok. Savaş alanı. Kasalar. O oy kasası, kubi kasası, efsane kasası, yıkıcı kasası ve şans kasası. Açalım. Elmas çevireyim. Savaş alanı. Savaş alanına bir gidelim. Oo. Dikkat et, bu çizgiden itibaren evet bayağı iyi. Bizim bir parkur meselemiz var. Bir parkuru geçelim. Şuraya adımızı yazdıralım. Sunucuya girenler bizi görür işte. Gidelim bakalım. Geçer miyiz? Bu arada arkadaşlar MineCuby çok güzel bir sunucu. Diğer videolarda da gelecek yani diğer oyun modlarına tanıtacağız. Box PvP var arkadaşlar. En çok oynanan zaten Box PvP. Skyblock var ve Towny var. Towny'yi bugün tanıtacağım. Tanıtıyorum zaten. Diğer bölümlerde bunlar onlar olacak. Şöyle bir şunu da geçelim. Bizi sunucuya katılanlar görür bizi. Şöyle hop. Geçeceğim ama bug var ya.
Hop. Hop. 25'e gelmişiz. Güzel. Kanka şu çok sıkıntı. Örümcek biliyoruz. İşte böyle size tabi şeyler de veriyor, güzel. Çok iyi. Şunlar çok sıkıntı ya. Geçeceğim arkadaşlar. Sizin için. Adımı görün diye yapacağım. Evet, 50 olduk. Güzel. İşte çok sıkıntı şu bir anda gidiyor ya, onu bilerek yapmışlar herhalde büyük ihtimal. Evet şöyle. Tak. Evet, yine görünmez oldu. Tak. Tak. Şöyle. Görünmez çok sıkıntı. Yavaş yavaş ara açılıyor bu arada. Evet, 75 olduk. Birinciyiz. Evet, bayağı iyi bu arada. Sunucuyu sevdim. Ve 150 mi? Ha bu. Bizi geçmişler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben 72. İlk başta 72'di. Yani bayağı oynayan var. Sunucu çok güzel bir sunucu. Pinyata sistemleri var. Bir sürü etkinlikler var. Bakalım etkinlik sistemi var mı? Şöyle etkinlik. Ha var. Evet, pazartesi falan, salı, çarşamba. Her gün bir etkinlik var, evet. Her gün bir etkinlik var, evet. Her gün bir etkinlik var. İki etkinlik var hem de. Sunucu bayağı güzel arkadaşlar. Çok sevdim Towny'yi. Yani oynayabilirsiniz. Bunları Box PvP sevenler Box PvP'ye katılabilir. Ama bu sunucu kesinlikle öneriyorum. Yani güzel bir sunucu. Box PvP zaten bu aralar bayağı popüler. Evet, biz gidemiyoruz şu an burada. Bir ormana gidelim. Yani bayağı popüler olduğu için kesinlikle öneriyorum yani. Sunucu güzel, yeni açıldı. Kesinlikle öneriyorum. Kendinize iyi bakın. MineCuby'nin açıklama kısmından bütün bilgilerini bulabilirsiniz. Sunucu adresi olsun, Discord sunucusu olsun, sitesi olsun, her şey açıklama kısmında var. En üstten bulabilirsiniz açıklama kısmından. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Hepinizi MineCuby'ye bekliyorum. Buradan da beni görürsünüz, bakın. Kişisel istatistikler. Ha. Evet, şöyle tıklayınca değişiyormuş. Evet, onu da öğrendik. Şöyle YouTuber. Görürler bize. Yani onlarda da başka gözüküyor tabii. Şöyle gördüğünüz üzere YouTuber olarak gözüküyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.